360 sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, bunu normal yoldan yapacak olursak, evet, sırayla en küçük asal sayıdan bölmeye başlıyoruz. Bakın 2'den 2'ye böldük 180, 2'ye böldük 90, 2'ye böldük 45, 2'ler bitti 2 çarpanları. Şimdi 3 çarpanlarına bakıyoruz. 3'e böldük 15, 3'e böldük 5. Evet, 3 de bitti. Şimdi 5 çarpanına bakıyoruz. 1. 3 tane 2'nin çarpımı 2'nin kübü. 2 tane 3'ün çarpımı 3'ün karesi ve 5. Ceyhan olur cevabımız. Veya bakın daha pratik bir yol bence bu. 360'ı mesela 36 çarpı 10 diye gördüm. 36 da 4 çarpı 9'dur. 2'nin karesi, 3'ün karesi. Evet, 10 da 2 çarpı 5. 2'nin karesiyle 2'nin üzeri 1'i çarparsak 2'nin kübü eder. 3'ün karesi ve 5. Evet, bu şekilde de yapabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi 90 sayısının asal çarpanlarından biri değildir? 90 sayısının asal çarpanlarını ayıralım. Evet, mesela 9 çarpı 10. 9 nedir? 3'ün karesidir. 10 da 2 ve 5. Evet, 2, 3 ve 5 var. Dolayısıyla Denizli'dir. 7 yok.
A2, B3 ve C5 olduğuna göre 180 sayısının A, B, C cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 180 sayısına arkadaşlar mesela 18 çarpı 10 diye önce ayırsak. 18'de nedir? 2 çarpı 9'dur. Yani 2 çarpı 3'ün karesi, 10 da 2 çarpı 5'tir. Bunları da toparlarsak sırayla 2'nin karesi 2 tane 2 var. 3'ün karesi ve 5'tir. Bakın tabanları A, B, C cinsinden göstermiş. Şıklardan anlaşıldığına göre 2 yerine A yazıyoruz. A'nın karesi, 3 yerine B, B'nin karesi. Evet, 5 yerine de C yazıyoruz. Adana olur cevabımız. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir? Şıklara bakarsak arkadaşlar. Mesela 110. 110'un çarpanı nedir? 10 çarpı 11 mesela ilk etapta. 11 çarpanı var. Olmaz. 100'ün çarpanlarına bakalım. 4 çarpı 25'tir. 2'nin karesi ve 5'in karesi. Evet, 2 ve 5 oldu. 3 yok. Evet, 90'a bakalım. İlk etapta 9 çarpı 10 diye düşünsek. Bunu da ayırsak 9 3'ün karesi. 10 da 2 çarpı 5. Bakın 3, 2, 5 var. Ceyhan'dır cevabımız. 72 neden değildir? 72 8 çarpı 9 mesela öncelikle. O da nedir? 2'nin kübü çarpı 3'ün karesidir. Evet, 5 yok burada da. Zaten bir sayının 5'in katı olup olmadığını nasıl anlarız arkadaşlar? Birler basamağı 0 ve 5 ise o sayı 5'in katıdır. Yani ayırmadan da görebilirdik 5'in katı olmadığını. N bir doğal sayı olmak üzere üçgen içindeki n sembolünün değeri n'in farklı asal çarpanlarının sayısıdır. Örneğin 36'nın farklı asal çarpanlarının sayısı 2 olduğundan üçgen içindeki 36 eşittir 2'dir. Bakalım arkadaşlar 36'nın asal çarpanlarına. Evet, nedir? 6'nın karesidir. 6'nın çarpanları da 2 ve 3 olduğuna göre 2'nin karesi çarpı 3'ün karesidir. Evet, asal çarpanlarımız 2 ve 3'tür. 2 tanedir. Buna göre demek ki neyi soruyor bize? 84'ün asal çarpanlarının sayısı bölü 17'nin asal çarpanlarının sayısı işleminin sonucunu soruyor. Şimdi 84 sayısına da bakarsak arkadaşlar. Mesela 2'ye bölünür. 2 tane nedir? 42'dir. 42'de 6 çarpı 7'dir.
Evet, 6'nın içinde bir tane daha 2 var. 3 var. Evet, ne oldu bu durumda arkadaşlar? 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 7 oldu. Yani kaç tane asal çarpanı var? 3 tane. 2, 3 ve 7. Evet, 17'ye bakarsak 17 arkadaşlar asal sayıdır. Dolayısıyla kendisidir sadece asal çarpanı. Bir tanedir. Evet, bir tane değil buna da. Evet, sorulan işlem o zaman şurada eşittir. 3 bölü 1'den ne olur? 3 olur. Bursa'dır. Olmayan bir doğal sayıdır. K'nın asal çarpanlarının toplamı 19 olduğuna göre K'nın alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şıklardan gitmemiz gereken bir soru ve en küçük dediği için arkadaşlar böyle bir durumda en küçük şıktan bakarız. Şimdi 18'i asal çarpanlarına ayıralım önce. 18'in çarpanları nedir? 2 ve 9'dur. 9 da 3'ün karesidir. Şimdi 18 sayısı demek ki 2 ve 3 asal sayılarının çarpım biçiminde oluşmuştur. Dolayısıyla asal çarpanlarımız 2 ve 3'tür. Toplamı da 5'tir. Cevap bu değil. Şimdi 34'e baktığımız zaman çift sayı önce 2'ye bölelim. Nedir? Yarısı 17'dir. O da asal sayıdır. O zaman asal çarpanlarımız 2 ve 17'dir. Toplamı da 19, istenilen cevap bu. Evet, diğer şıklara da bakalım. 77'ye baktığımız zaman arkadaşlar 7 ve 11 çarpanlarımız gördüğünüz gibi. 7 ve 11 toplamı 18. Tabii ki bu değil cevap. Bakın özellikle diğer şıklara bakmamın sebebi, bakın A şıkkında da değişik bir durum var. 165 önce 5'in katı oldu görülüyor. Kafadan bir sayı nasıl 5'e bölünür arkadaşlar? Bakın pratik bir yol öğreteyim size. Bir sayıyı önce 10'a bölüp sonra 2 ile çarparsanız sayıyı 5'e bölmüş olursunuz arkadaşlar. Bakın nasıl, şurada gösterelim. X sayımızı önce 10'a böldük. Sonra 2 ile çarptık. Bakın 2 ile 10 sadeleştiği zaman 5 kalır. Eşittir x bölü 5. Evet, sayıyı bu şekilde bakın pratik bölmüş oluyoruz. O yüzden 165'i 10'a bölüyorum. 16,5. 16,5'u 2 ile çarpıyorum. 16, 16, 32, buçuk, buçuk, 1. Toplarız 33'tür. Demek ki 33'ün çarpanları da bakın 3 ve 11'dir. Çarpanlarımız 3, 5 ve 11'dir. Bakın 3, 5 ve 11'i topladığım zaman Evet, bu da nedir? 19'dur. Ama en küçük değer değildir. Şimdi biz A şıkkından başlayıp buna dikkat etmezsek tuzağa düşmüş oluruz arkadaşlar. Dikkatli olalım. Alanı 60 cm kare olan bir dikdörtgensel bölgenin kenar uzunluklarını gösteren sayılar birer tam sayıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu dikdörtgensel bölgenin kenar uzunluklarından biri olamaz? Evet, öncelikle ne yapalım? 60'ı asal çarpanlarına ayıralım. 6 çarpı 10 desem mesela. 6 2 çarpı 3. 10 da 2 çarpı 5. Evet, ne olur? 2'nin karesi 3 ve 5 olur arkadaşlar. Bakın Adana olabilir. Çarpanlarından biri. Evet, Bursa olabilir mi? Bakın 2'nin kuvveti olan çarpanı 2'nin karesi 4 arkadaşlar. 8, o yüzden 2'nin kübü olamaz. 12 olabilir mi? 12 nedir? 2'nin karesi çarpı 3'tür. Var çarpanlarımızın içinde. 15 olabilir mi? 3 çarpı 5'tir. O da çarpanlarımız içinde var. Bursa'dır cevabımız. Bir eve gelen misafirlerin her birine eşit sayıda ve 3 bardaktan fazla çay ikram. Bir eve gelen misafirlerin her birine eşit sayıda ve 3 bardaktan fazla çay ikram ediliyor. Misafirlerin sayısı 6'dan fazla olduğuna göre içilen çay sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet, istenilen şey arkadaşlar bakın. Çay sayısına Ç dersem 3'ten büyük olmalı. Misafir sayısına da M dersem 6'dan büyük olmalı. Buna göre çarpanlarımıza bakalım. 35'in çarpanları 5 ve 7 şartımıza uyar. 57'ye bakalım. Sanki asal sayı gibi görünüyor ama arkadaşlar 3'ün katı bir sayı. Bir sayının 3'ün katı olduğunu nasıl anlarız? Rakamlarını toplarız. 3'ün katıysa sayı da 3'ün katıdır. Evet, 5 ve 7'yi topladığım zaman 12 3'ün katı. Demek ki 57 de 3'ün katıdır. O zaman 3 çarpı 57'yi de 3'e bölersek 5'te 3 bir defa 2 kalır. 27'de de 9 defa. Şartımıza uyar mı? Bakın uymuyor. 3 var. 3'ten büyük olması lazım en azından. Bursa'dır cevabımız.
Evet, diğerlerini alıştırma olsun diye yapalım, görelim. 85'in 5'in katı olduğunu görüyoruz zaten. 5'e bölersek, evet önce 10'a bölüp 2 ile çarpalım. 8,5, 2 ile çarparsak 17. Evet, şarta uyuyor. 91 de arkadaşlar bakın. Sanki asal sayı gibi görünüyor. Ama bu da 7'nin katıdır. Neden? Bakın 7'nin 10 katı 70 artı 21 gibi düşünürsek nedir? 10 katı ve 3 katının toplamı, yani 13 katı vardır. Evet, Bursa'dır cevabımız. Altuğ'un aklından tuttuğu sayının asal çarpanlarının en küçüğü 5, en büyüğü 11'dir. Buna göre Altuğ'un aklından tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Evet, şimdi bakın Adana ve Ceyhan'a baktığımız zaman arkadaşlar bunlar 110 ve 180 çift sayıdır. Yani işin içinde iki çarpanı var demektir. O yüzden ne yapar? Gider bunlar. Evet, Bursa'ya baktığımız zaman 165 5'e bölünür. Evet, sayıyı kafadan nasıl 5'e bölüyoruz? Önce 10'a bölüp sonra 2 ile çarpıyoruz. Evet, 165'i 10'a böldük. 16,5. 2 ile çarptık. 32, 33 olur. 5 çarpı 33'müş. Evet, 33'te de yalnız arkadaşlar ne var? 3 çarpanı var. Gider. Denizli demek ki. Yine de bakalım. Bakın 275 5'e bölünüyor. Yine ne yapalım? 10'a bölüp 2 ile çarpalım. 27,5 2 ile çarparsak ne olur? 55 olur. 55'in de 5 ve 11 çarpanları var. Bakın şarta uyuyor. Denizli'dir cevabımız. Asal çarpanları 3, 5, 11 olan 4 basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Evet, sayımız o zaman arkadaşlar 3 çarpı 5 çarpı 11'dir en azından. Yalnız 4 basamaklı olması gerekiyor. Yani en azından 1000'den büyük olması lazım. Sayımızın bir K katını almamız gerekecek. Neden? Çünkü 3 çarpı 5 çarpı 11 bakın kaçtır önce? 3 kere 5 15, 11 katı. 11 katını almak için de pratik bir yol arkadaşlar. Şöyle bir sayının eğer 10 katını alırsanız bir de kendisini eklerseniz 11 katını bulursunuz. O zaman 15'in 11 katı, 15'i 10 ile çarpın 150, kendisini ekleyin 15 ne eder? 165. 165'i En azından kaçla çarparsak 4 basamak bir sayı buluruz. Şimdi tabii ki 3 ve 5 ve 11'den başka bir çarpan kullanamayız. Mesela 2 kullanamayız. Neden? O zaman çarpanlarımıza 2 de eklenir. En azından 3 kullanabiliriz. 3 katı 1000'den büyük değil bakın arkadaşlar. Sonra en azından 5 kullanabiliriz. 5 katı. 165'in 5 katı. Yine pratik yoldan bakın 10 katını alıp 2'ye bölelim. 165'in 10 katı 1650. 2'ye bölersek 825 olur. Yeterli olmadı. Şimdi aklı bundan sonra sanki 3 çarpı 5 15 katı almak gerekir gibi geliyor ama ondan önce ne vardır arkadaşlar? 3'ün karesi 9 katı vardır. Bakalım bu 1000'den büyük olmasını sağlayacak mı? 165'in evet 9 katını alalım. 9'a çarpalım. 45, 4, 54, 58, 5, 9, evet 14 olur. 1485 olur cevabımız arkadaşlar. Aralarında asal iki doğal sayının toplamı 15'tir. Buna göre bu sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet, şimdi arkadaşlar iki sayımız var. Toplamları x ve y diyelim sayılarımıza 15'miş. Evet, toplamları 15 eden sayıları birden itibaren yazarsak 1 ile 14. Bakın 1 ve 14 aralarında asaldır. Birden başka ortak çarpanı yoktur. Çarpımları da 14'tür. Işıklar da yok. 2 ile 13'e bakarsak yine bakın arkadaşlar 2 ve 13'ün birden başka ortak çarpanı olmadığı için aralarında asal olup olmadığını anlamanın bir yolu da neydi? Kesir biçimde yazmaktı. Sadeleşmez demiştik. Sadeleşmiyorlar. Evet, aralarında asaldır. Çarpımları 26'dır. Evet, Adana gider. 3 ve 12'ye bakın 3 ve 12'nin ortak çarpanı 3'tür. Sadeleşeceği için 1 bölü 4 olur kesir. Aralarında asal değildir. 4 ve 11 de yine aralarında asaldır. Çarpımları 44. Bursa gider. Sonra devam edersek 5 ile 10. Yine 5 bölü 10 arkadaşlar sadeleşir bakın. Ortak 5 çarpanı var. 6 ve 9. 6 ve 9 da sadeleşir. Ortak 3 çarpanı var.
7 ve 8. Evet, 7 bölü 8 bakın sadeleşmeyen bir kesir. Çarpımları da nedir? 56'dır. Evet. Denizli'de gittiğine göre cevabımız Ceyhan. Diğer toplamlar toplamanın değişme özelliği olduğu için ters dönecektir ve aynı durumlar oluşacağı için arkadaşlar gerek yok. Cevabımız Ceyhan. 30A iki basamaklı bir sayıdır. 30A ve 6 sayıları aralarında asal sayılar olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Evet, sayıların aralarında asal olup olmadığını arkadaşlar anlamak için kesir biçiminde yazarız. Sadeleşmiyorlarsa aralarında asaldır demiştik. Şimdi burada A bakın. Rakam değerlerini verirsek 0 olduğu zaman çift olacak. 6'nın 2 çarpanı olduğu için sadeleşecektir. Yani çift rakamlara bakmayalım o zaman. Evet, 6 ve 31 sadeleşmiyor bakın. Yine 2 çift yazmıyorum. 3 yazdığım zaman 6'nın 3 çarpanı var. 33 de 3'ün katıdır. Arkadaşlar aralarında asal değil. Evet, 6 ve 35 aralarında asal. 6 ve 37 de asal. Evet, yine 9 yazdığım zaman bakın 39 3'ün katı olduğu için 6'da da 3 çarpan olacağı için aralarında asal değil. Bu durumda cevabımız toplarsak 13'tür Ceyhan. 12 ile A3 iki basamaklı sayısı aralarında asal ise en fazla kaç farklı A3 sayısı yazılabilir? Evet, sayılar aralarında asalsa arkadaşlar kesir biçiminde yazdığımızda sadeleşmemeleri gerekir. 12 bölü A3 sadeleşmemeli. Evet, 12'nin asal çarpanları arkadaşlar bakarsak nedir? 4 çarpı 3 olduğu için 2'nin karesi ve 3, yani 2 ve 3 çarpanı olmamalı A3 sayısında. Buna göre A'ya vereceğimiz değerler, rakam değerleri. Şimdi 0 veremeyiz. 0 verirsek A3 iki basamaklı bir sayı olmaz. Birden başlayacağız. Evet, 12 bölü 13 olur. Sadeleşmiyor. Evet, 2 verdiğimizde 12 bölü 23 de sadeleşmez. Ortak çarpan yok. Evet, 3 verdiğimizde bakın 12 bölü 33'te 3 çarpan olacağı için olmaz. 4 verdiğimizde 12 43 olur. 5 12 53 olur. 6 da yine arkadaşlar 12 63 bakın 3 çarpan oluşturuyor. Evet, 7 de olur. 12 73 8 olur. 12 83. Evet, 9'da da yine arkadaşlar 3 çarpan oluşacağı için olmaz. Sağlayan kaç değerimiz var? 6. Ceyhan'dır cevabımız.